عالم لم يزل يستلذ المتاع انتم إخوتي خير هذا المتاع سوف يم Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi şu an Mizbek denney olarak siz değerli bağışçılarımızın katkıyla Hz. Muhammed Mustafa sallallahu ve aleyhi ve sellem Bangladeş su açılış yapmaktayız. Burada göründüğü üzere Hz. Muhammed Mustafa sallallahu ve aleyhi ve sellem Muharrem Gül, Merhum Şevki Gül, Merhum Havva Gül, Nebahat Alp, İlhan Eli Açık, Safi Yıldız, Zekiye Semra Gürgün, Arab Çamlıbel, Asiye İnce, Ahmet İnce, Figen İnce, Şentürk, Hüseyin Şentürk, Reyhan Kuparan, Merhum Nermin Kuyuncu, Abdullah Kuyuncu, Merhum Murat İkinci, Naziye İkinci, Yaşar İkinci, Ahmet İkinci, Ramazan İkinci, Husna İkinci, Nazife İkinci, Havva İkinci, Yesemin Bulda, Recep Bulda, Yasin Efe İkinci, Ömer İyit İkinci, Buşra, Melisa Burucu, Buşra ikinci, Murat ikinci, İbrahim Borucu, Sultan Çelik, Yaşar Çelik, Emirhan Çelik, Çağlar Koç, Dunuş Ço Koç, İbrahim Bostan, Merhum İrfan İnce, Kerime Yılmaz, Kerime Yılmaz, Seyhan Çabuk, Şükrü Çakır, Umut Çakır, Nebahat Çakır, Mehmet Çakır, Elif Yılmaz, Fuat Yılmaz, Merhum Mumin Şentürk, Fikret Soylu, Merhum Yusuf, Doğanji, Merhum Bilgin Dumuş, Şenol Kuparan, Reşit İnce, Engin Çeçen, Sevda Çeçen, Merhum Fatma İnce, Dilek Tamrak, Emrah Tamrak, Merhum Mehmet Soylu, Merhum Zehra Soylu, Merhum Mustafa Soylu, Merhum Melek Soylu, Merhum Mecbula Oykutan, Merhum Ali Uykutan, Ragip Şükrü Uykutan, Mustafa e Erin, Haşim Başaran, Seher Çebik, İsa ve ailesi, Fatih Salam, Neslihan Demir, Aygül Yaman ve ailesi hayırsever. Kardeşlerimiz adına bu sukuyu yapmış bulunmaktayız. Meblan kardeşlerimiz adına bu sukuyu kabul ve makbul eylesin. Ahirette sizlerle bizlerle kefsa suyundan nasip eylesin inşallah. Merhum ve merhumeler Allah'ta rahmet yakınlarına bağış diliyoruz. Dereceleri Ali olsun, mekalları cennet olsun. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Vefat edenlerimiz için El Fatiha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله تحصن طبقنا عذاب النار آمين ربنا ظلمنا نفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا آمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا آمين. رب آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين. الذين ان أمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم آمين. ولا الضالين آمين. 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 عالم لم يزل يستلذ المتاع انتم إخوتي خير هذا المتاع